Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber duvardaki tekli prizimizi ikili prize dönüştüreceğiz. Onun için şu şekilde ikili topraklı anahtar ve çerçevesini alıyoruz. Anahtar diyorum, priz. Anahtar şu basılan oluyor. Öncelikle güvenliğimiz için evdeki elektriği kesiyoruz. Komple bütün şalterleri indirebilirsiniz sigorta kutusundan. Garanti olsun. Uzatma kablosu ya da golyatlar, şu yonca şeklinde olan şeylere golyat deniyor. Golyatlar çirkin duruyor bence duvarda. O sebepten dolayı ikiliye çevirmem gerekti. Galiba odadaki başka prize ek olarak yapmışlar bunu. İçindeki kabloları görünce kafam karıştı az önce, o yüzden konuşamadım. Normalde sizin evinizde bunlar bir tane bir tane olur. Bende 6 tane var. Dediğim gibi herhalde odadaki başka prizden ek getirdiler. Bu prizler tekli yuvalara uygun. Rahatlıkla alıp ikiliye çevirebilirsiniz. Şimdi çıkardığımız kabloları buna takacağız. Sarı yeşil topraklama oluyor. Mavimiz nötr, kahverengi de faz. Mavi ile kahverenginin çok bir önemi yok burada nereye takacağımıza dair. Yeşil sarı olanı toprağa takacağız. Toprak dediğimde şunun bağlı olduğu yer arka tarafta. Biraz karanlık bir ortam. Toprağı şuraya takacağız. Şu vidayı gevşetip kablomuzu şuradaki deliğe sokacağız. Zaten şurada toprak işareti var.
Bu şekilde takmam çok zor. Bunları takayım, videoyu devam edelim. Kabloları bağladım. Yeterince sağlam. Ama birbirlerine ekli oldukları için açıkta bakır yerleri kaldı. İçime sinmedi. Buraları da elektrik bandıyla saracağım. Ya da bakarım makaron varsa makaron takarım direkt. Kabloları taktıktan sonra prizi iyice çekin. Kabloları çekin. Yani herhangi bir zayıflık varsa şu an çıksın. İçeri oturtmaya çalışırken çıkarsa kısa devre olur, bir şey olur, Allah korusun. Elektrikten anlamıyorsanız hiç bulaşmayın. Ya usta çağırın ya da anlayan bir arkadaşınızdan yardım isteyin. Elektrikte bir kere hata yaparsınız. İkinciyi yapacak <laughs> canınız olmayabilir. O yüzden aman dikkat diyelim. Bu arada şu beyaz kasayı da çıkarıyoruz duvara monte etmeden önce. Şuradaki vidaları sıkmamız gerekiyor. Duvara elimizle iyice yapıştırdıktan sonra buradaki kanatlar açılsın. Duvarı tutsun. Gördüğünüz gibi duvara yapıştırdım. Tornavida bile girmiyor araya. Duvara ne kadar iyi bastırıp şu vidayı ve şu vidayı sıkarsanız priziniz o kadar güzel görünür kasayı takınca. Diğer türlü boşluklar kalır. Şimdi az önce söktüğümüz beyaz yuvayı geri takacağım. Beyaz yuvayı çerçevemizin üzerine oturtuyoruz. Bakın bir elimle kamerayı tuttuğum için biraz zorlanıyorum. Bu çerçevemiz, bu da bizim söktüğümüz yuva. Bunu bunun üzerine koyuyoruz. Daha sonra buradaki toprakları oturtuyoruz. Bakın tüm topraklar oturuk. Daha sonra bu söktüğümüz vidalarını yerine takacağız. Evet, prizimiz oldu. Şöyle gördüğünüz gibi hiç boşluk yok. Yalnız eski prizin şeyi kaldı burada. Badana olayı. Bir de şu şekilde bir titreme var. Bunu anlayamadım. Reklam değildir bu arada. Zaten ürün çok ucuz. 80 lira çerçevesiyle beraber. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Elektrikten hiç anlamıyorsanız asla bulaşmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.